Bir, iki, üç.
Berfin ses tonundan rahatsız. Değiştirmek için konuşma terapisi yapıyor. Berfin bir trans kadın ve yakında cinsiyet geçiş ameliyatı olacak. Trans birey olmak ne demek? Nasıl fark edilir? Cinsiyet geçiş ameliyatı nasıl yapılır? Dönüşü olmayan bir yol. Berfin korkuyor mu? Neden yalnız? Hepsi bu videoda.
Alın size video kızlar. Takipçi hoş geldiniz demedim ama değil mi ben?
Selin Ciğerci'yi tanıyorsundur.
Çok sinirlendim.
Sosyal medyada trans kadın tanımıyla fenomen oldu.
Uuu, bunu size atacağım biliyorsunuz, çok isterdim.
Nereden nereye? Diva Bülent Ersoy seksen darbesi sonrası sekiz yıl sahne yasağı almıştı.
Anne, Bülent Ersoy kadın mı erkek mi?
Cinsiyet biyolojik bir kavram mı yoksa psikolojik, genetik ya da toplumsal etkenlerle mi şekilleniyor? Bu sorulara bilimsel olarak net bir cevap vermek mümkün değil. Bildiğimiz tek şey yanlış bedende doğduğunu hisseden ve bunu değiştirmek isteyenler var. Berfin gibi. Berfin otuz bir yaşında, güzel sanatlar mezunu, iki senedir Berlin'de yaşıyor. Babası vefat etmiş, annesi ve kardeşi hala İstanbul'da. Cinsiyet kimliği nedeniyle Almanya'ya iltica etmiş. Burada cinsiyet geçiş ameliyatı olmak istiyor. Yeni bir ülke, yeni bir dil, zorluk üstüne zorluk. Gerçi yanlış bedende doğduğunu düşünen biri için belki de sorun dahi değil.
Evet, kahverengi. Güzel oldu mu?
Bak burada da varmış, bilmiyorum. Yeşil sever misin?
Siyah seviyorum. Tam denk geldi.
Aynen.
Bazen bir de lila ama genel olarak siyah.
Güzelmiş ama bu da.
Evet. Kovboy şapkası gibi değil mi?
Ya eskiden de peki böyle çocukken annenin kıyafetlerini denediğin ya da özendiğin oluyor muydu kadın kıyafetlerine?
Elbette oluyordu. Yani hani onu giydiğiniz zaman kendinizi daha böyle özgür istediğiniz gibi hissediyorsunuz aslında. Hani o ruh olayı dedikleri şey orada ortaya çıkıyor diyebilirim.
Şunu diyorum yani.
Şu değil mi?
Şu olan var ya, güneş gibi aslında Ama küçücük.
Evet.
<laughs> Çok şeker.
Parmağım girer sadece.
Düşünüyor musun ileride çocuk sahibi olmayı ister misin?
Çok tatlı. Ya evet, maalesef hani doğuramayacağım için çocuk sahibi olmayı tabii ki istiyorum. Hani çok daha genç yaşlarımda o kadar değildim ama şimdi yaşım ilerledikçe biraz daha tabii. Bir tane Türkiye'den, bir tane de Almanya'dan olmak üzere iki tane istiyorum elbette. Yani Allah izin verirse inşallah.
Ama öncelik cinsiyet geçiş ameliyatında. Ameliyata daha uzun bir süre var. Bu ameliyat öncesi süreçte psikolojik olarak kendini nasıl hissediyorsun?
Çok da kötü hissetmiyorum çünkü Berfin olan Berfin ameliyat öncesinde de aynı. Yine aynı şeyleri giyecek, ameliyattan sonra yine aynı.
Berfin'le konuştuktan sonra aklımdan şu geçti açıkçası. Ben yarın öbür gün sadece bir estetik ameliyatı bile olmak istesem geceler boyunca uyuyamam. Sonuçtan memnun kalacak mıyım? Her şey yolunda gidecek mi? İyi olacak mı? Beğenecek miyim? Ama bu ameliyat insanın hayatını tamamen değiştirecek bir ameliyat ve bu yüzden bu nasıl bir cesarettir, nasıl bir sorumluluktur ve nasıl bir duygudur bunu tahmin dahi edemiyorum. Mayo Klinik'teyiz. Burası cinsiyet geçiş ameliyatı konusunda uzmanlaşmış bir klinik. Ameliyat öncesi bazı adımların atılması gerekiyor.
Der allererste Schritt ist immer die
İlk olarak bir psikolog ve psikiyatristle konuşulması gerekiyor.
und ein Psychiater.
Kişinin transseksüalitesi ve bu konudaki kararlılığı saptanır.
Und äh, dann wird meistens kann schon äh, währenddessen mit einer Hormontherapie begonnen werden.
Hormon terapisi başlar, sonra da ameliyat yapılır.
Ameliyatın aşamaları ise şöyle. Testisler çıkarılır, penis derisi yüzülür. Gövdenin dış çevresi vajinal çeper olarak işlev görecek şekilde vajinal kanal açılır ve deri bu kanala doğru kaplanır. Penisin uç kısmından klitoris yapılır. Testis torbasından alınan doku dış dudakları ve tipik kadın vulvasının estetik görüntüsünü oluşturmak için kullanılır. Ameliyatın maliyeti beş bin ile on beş bin euro arasında değişiyor.
Eine geschlechtsumwandelnde Operation Entfernung der Hormongebenden Organe ist äh, immer einmalig und nicht rückgängig zu machen.
Hormon üreten organların alınması bir defaya mahsustur ve geri dönüşü yoktur.
Danışanlarınız en çok neyi merak ediyor?
Kann ich ganz einfach beantworten.
Hemen söyleyeyim, ne zaman başlıyoruz?
Wann geht's los?
Ne Türkiye ne de dünya çapında yılda kaç cinsiyet değişikliği ameliyatı yapıldığına dair güvenilir rakamlar vermek mümkün. Çünkü ameliyatların çoğu böyle özel kliniklerde gerçekleştiriliyor ve bu yüzden uluslararası kurum ve kuruluşlar dahi güvenilir rakamlar sunamıyor. Ancak cinsiyet değişikliği ameliyatları hakkında dünya çapında yapılan haberlere baktığımızda özellikle Tayland ve İran'da bu ameliyatların bir sektör haline geldiğini görüyoruz. İlginç olansa şu, İran'da eşcinsel olmak yasak ama cinsiyet değişikliği ameliyatları serbest. Trans bireyler daha çocuk yaşlarda cinsiyet kimliklerini algılamaya başlıyor.
Ortaokul bitti, lise yıllarında falan böyle hani daha duyguların kesinleşiyor sanki bir şeyleri hani hissetmeye. Tamamen erkeklere karşı bir şey hissettiğimin farkına vardım yani. Çünkü kadına karşı hiçbir şey hissetmediğini hissediyorsun yani hiçbir şey ilgini çekmiyor.
Peki nasıldı? Yani nasıl açıkladın bunu annene? Nasıl söyledin?
Makyaj malzemeleri falan görmüştü. Öyle başladı. Ben de artık en son söyledim. Yani evet ben senden gizlemiyorum. Ben böyleyim. Ben transseksüelim. Ben buyum dedim yani. Ondan sonra tabii böyle bana karşı bir soğuk davrandı. Baktım sonradan herhalde biraz akıl fikir aldı. Etrafında çok böyle aslında olgun arkadaşları da var. Teyzemden daha doğrusu biraz da. Sonra sonra baktım bana karşı davranışları değişti. Bu sefer biraz önce sana anlattığım gibi yüz seksen derece döndü. Yani işte kendine tayt alıyorsa bana da almış. İşte bak şurada bikini gördüm, sana olur onu git al. Baktım hani bu benim annem mi dedim yani, bir anda değişti. O yüzden hani senelerdir de iyiyiz açıkçası.
Yani bu hormon tedavisi gerçekten çok ilginç bir şey. Ee, uzun bir süre sonuçta.
Evet. Çok uzun zamana yayılması gereken bir tedavi.
Aynen. Ve şey yani hani e, o hormonları aldığında ne gibi değişiklikler hissettin? Yani fiziksel olarak e, ya da ruhsal olarak e, neleri değiştirdi senin hayatında mesela?
İlk süreçte bir duygusallık başlıyor. E, kiminde çok asabiyet oluyor. Mesela bende daha çok duygusallık olmuştu. Bedensel değişikliklere gelince de göğüslerinizin işte büyümeye başlaması. Deri ten çok inceliyor aslında. Saçlara daha böyle bir gürlük veriyor diye biliyorum. Baldırlarımın daha genişlemeye başlamasını, kalçalarımın genişlemesini vesaire. Kıl oranını yüzde yüz değiştiriyor. Tabii ki yüzüme etkisi çok büyük oldu. Yani patır patır döküldüler.
Ameliyat olma kararını almak da hiç kolay değildi diye tahmin ediyorum. Peki yani korkuların da var mı? Sonuçta tekrar dönüşüm olmayan bir ameliyat. Cinsiyet bir defa değiştirildiğinde tekrar dönüşüm yok. Bu seni korkutuyor mu?
Korkmuyorum. Elbette komplikasyonları var. Elbette avantajları olduğu gibi dezavantajları da var ama yine de buna rağmen istiyorum.
Berfin ameliyat öncesi psikolojik destek alıyor. Trans bireylerin hem ameliyat öncesinde hem de sonrasında psikolojik destek almaları çok önemli. Açılma süreci de ailelerine ya da arkadaşlarına bundan bahsetmek de onlar için hiç kolay olmuyor büyük bir ihtimalle. Ne gibi korkuları oluyor, ne gibi sorunları oluyor?
En büyük korkuları toplumdan dışlanmak, yalnız kalmak, iş bulamamak. Biz bu korkuları konuşuyoruz.
Ameliyat öncesi özellikle nelerden korkuyorlar mesela?
Ameliyatta ne olacak, yan etkisi olacak mı? Bunların hepsini de konuşuyoruz ki rahat bir şekilde ameliyata girebilsinler. Çoğu bir sevinçle, yani bir sabırsızlıkla, heyecanla bekliyor ameliyatı. Çünkü o gün ameliyattan uyandıktan sonra bedensel cinsiyetleri, cinsel kimliklerine uyuyorlar ve yani nasıl diyeyim, sanki böyle bayram, doğum günü hepsi bir araya gelmiş gibi, büyük bir hediye almış gibi dört gözle bekliyorlar o günü.
Yapılan araştırmalara göre L G B T bireyler arasındaki intihar oranı L G B T olmayan bireylere göre daha fazla. Bunun farklı nedenleri var. Çünkü L G B T bireyler aile ortamında, iş hayatında ya da okul hayatında dışlandıklarını hissediyorlar ya da alenen şiddete maruz kalıyorlar. Trans kadınlara baktığımızda ise daha vahim bir tabloyla karşı karşıyayız. Çünkü özellikle cinsiyet değiştirme ameliyatı sonrasında trans kadınlar arasındaki intihar oranı diğer bireylere göre yirmi kat daha fazla. Transseksüel terimini ilk kez kullanan Alman seksolog Doktor Magnus Hirschfeld oldu. İlk trans birey ise Danimarkalı Lili Elbe. Elbe'nin hayat hikayesi iki bin on beş yılında Danimarkalı Kız filmiyle beyaz perdeye taşındı. Cinsiyet değişikliğini yasallaştıran bazı ülkeler İsveç, Almanya, İtalya, Hollanda ve Türkiye. Cinsiyet geçiş ameliyatlarının ön şartlarından biri trans bireylerin üreme yeteneğinden tamamen feragat etmesiydi. Ancak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi iki bin on beşte bu ön şartı kaldırdı. iki bin on sekiz yılında ayrıca Dünya Sağlık Örgütü trans kimlikleri ruhsal bozukluk kategorisinden çıkarttı. Ancak yasalar trans bireylerin toplum tarafından dışlanmasını engellemiyor. Ahlaki değerler ve bu konu hakkındaki bilgi eksikliği trans kadınlara bakışta önyargıları besliyor. Yener Bayramoğlu, Türkiye ve Almanya'da heteroseksüel olmayan bireylerin bulvar basınında nasıl lanse edildiğini araştırmış. Soruyoruz, Türkiye'de trans kadınların yaşadığı en büyük sorun nedir?
Bence şu anda Türkiye'deki en önemli sorunlardan biri e, toplumun gittikçe muhafazakarlaşıyor olması. E, ve tabii ki bu muha- muhafazakarlaşma kendiliğinden doğal bir şekilde gerçekleşen bir süreç değil. Doğrudan aslında politikanın istediği bir şey, bir e, toplumsal mühendislik örneği. A K P başa geçtiğinden beri e, işte toplumsal cinsiyetten başlayarak ve cinsel politikalara kadar aslında e, muhafazakar görüşü tekrardan yeniden inşa edecek şekilde bir takım söylemler üretti ve bir takım aslında politikalar da üretti.
Hmm, trans kadınlar Türkiye'de hangi haklardan yoksun? Talepleri neler?
En büyük talepler e, yasal e, düzenlemelere yönelik. E, İşte Türk Ceza Kanunu'nun yüz yirmi ikinci maddesine cinsiyet kimliği ibaresinin eklenmesi yönünde bir takım talepler var. Anayasadaki bütün eşitliği düzenleyen maddelere cinsel yönelim ve cinsiyet kimliğinin eklenmesi gerekiyor. Eğer bunlar gerçekleştirilirse istihdam alanında ya da barınma alanında ya da sağlık alanında yaşanan bütün ayrımcılığı önlemek için aslında bir takım hukuki süreçlerin önü açılmış olacak.
Ve güzel bir bilindik bir firmada çalıştım. Daha önceden bir satış danışmanı olarak part-time başladım. Devamında full-time, daha sonradan ekip yönetimine kadar ilerledim. Fakat durumumdan dolayı biliyorum. Hiçbir şekilde kariyer basamaklarını maalesef çıkamadım. Arkadaşlarım hepsi teker teker çıktılar fakat ben olduğum yerde kaldım. Aynı yerde kalamayacağım için hayatımda bir yüz seksen derecelik bir değişimle buraya geldim. C V gönderdiğinizde mesela örnek veriyorum isminizle fotoğrafınız eşleşmediğinde bir daha asla cevap alamazsınız. Ben bunları çok yaşadım ve çok büyük firmalarla yaşadım. Ben yapabiliyorum, ben edebiliyorum diyen yalan söyler ya bir tanıdığının vasıtasıyla girmiştir. O da çok büyük bir akrabası, eşi, dostu olacak, onun durumunu kabullenecek. Binde bir bir ihtimal yani. İki üniversite okudum ben. İki tane lisans diplomam var. Bir tanesi Beykent Üniversitesi Resim Bölümü, diğeri Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Sanat Tarihi Bölümü. Bir devlet dairesine gittiğinizde, işiniz düştüğünde ya da bir hastaneye, örnek veriyorum özel bir durumunuz olduğunda, özel bir sıkıntınız olduğunda, sağlıksal bir problem olduğunda destek almak istediğinizde bazı doktorların size karşı bir transfobisiyle karşılaşıyorsunuz. Türkiye'de genel anlamda hayatın her bir noktasında sıkıntıyla karşılaşabilirsiniz. Gideceğiniz en büyük mevki polis değil mi? O bile sizi kale almıyor. Başka gidebileceğim hangi kapı var bunu düşünüyorum. Hiçbir şey yok. Ben bu ülkede nasıl yaşayabilirim ya nasıl nefes alabilirim? Biri bana bunu anlatsın.
Dünya Sağlık Örgütü'nün iki bin on altı yılı verilerine göre dünya nüfusunun yaklaşık yüzde sıfır nokta beşi trans bireylerden oluşuyor. Transgender Avrupa tarafından verilen istatistiklere göre iki bin on sekiz yılında trans kimliğe sahip üç yüz altmış dokuz birey öldürüldü. Transseksüellik bir tercih değil, bir cinsiyet kimliği. Hiç kimse hayatında sırf bir çılgınlık yapmış olmak için bir dizi ameliyat geçirip bu kadar sorun yaşamak istemez. Belki de trans bireylerin maruz kaldığı şiddet ve ayrımcılığın önemli nedenlerinden biri onlar hakkında yeterince bilgiye sahip olunmamasıdır. Bu videodan sonra siz de eğer varsa ön yargılarınızı sorgulamak ister misiniz?